Ta geçen sene olmuş. Neden şu anda çıkıyor bu ses kayıtları? Yani bu kadar saçma bir şey zaten olamaz. Bugüne kadar neredeydiniz de şu anda bu ses kayıtları ortaya çıkıyor. Öncelikle bu birincisi olarak. İkincisi benim hayatım. Yani geçmişte insanlar bir şey yaşayabilirler ve hani ben orada dürüstçe davrandım. Ben yalan söylemem çünkü hiçbir şekilde yalan konusu, yani kimseye yalan söylemem. Ki ben orada arkadaşıma güvenmişim. Buse benim yakın arkadaşım ve yakın arkadaşım olduğu için bana sorduğu soruya dürüstçe cevap veririm. Herkes bunu yapar. Yani insanlara dürüst olmayacaksam ne yapayım yani? Ben dürüst bir insanım ve dürüstçe cevap verdim arkadaşlar. Ortada da hiçbir şey yok yani. Bu ta eskiden olmuş bir olay. Bir yıl önce. Bana gelip dayanamadım puhaha yazan geri zekalı. Seni de engelliyorum. Yani hiçbiriniz beni takip etmek zorunda değilsiniz. Utanmıyorum, sadece pişmanım. Çünkü yaptığım şey doğru değil ama utanmıyorum da kendimden. Çünkü geçmişim beni utandırmaz arkadaşlar. Çünkü her yaptığınız hata size bir ders olmuş olur. Ki bana da ders oldu yaptıklarımdan sonra. Yani hayata mesela bu hatayı yaptım bir daha yapmayacağıma dair mesela hani bir şey oluyor, anladınız mı? Her hata bir tecrübedir. Ki ben utanmıyorum yaptığımdan şeyden. Sadece pişmanım, yapmamam gerekiyordu. Ki bilseydim de yapmazdım. Siz burada insanların hayatlarını yargılamaktan başka hiçbir vasfı olmayan insanlarsınız. Gelip burada anca dalga geçmeye çalışırsınız. Yok ha ha falan filan. Hani elinize ne geçiyor inanın anlamıyorum. Ama çok rezilsiniz. Burada insanların hayatlarına müdahale etmekte, yani müdahale ederek yaptıklarınız o kadar iğrenç ki. Çok iğrençsiniz gerçekten. Zaten Özgür de kendisi de söylüyor kumsalın suçu yok diye.